Şöyle bir düşünelim. Yaşadığımız şehirleri şekillendiren, yani evimizin, iş yerimizin, hatta çocuklarımızın oynadığı o parkın yerini belirleyen görünmez bir güç var. Nedir bu? İşte o güç, İmar Kanunu. Resmen şehrin anayasası gibi bir şey. Ve şimdi bu anayasa baştan yazılıyor. Gelin hayatımızı bu kadar doğrudan etkileyecek yeni kurallar ne anlama geliyor hep beraber bakalım. Hiç merak ettiniz mi? Hani dün önünden geçtiğiniz o bomboş tarla nasıl oluyor da bir bakmışsınız yarın yüzlerce ailenin yaşadığı, çalıştığı cıvıl cıvıl bir mahalleye dönüşüyor. İşte bu sihirli gibi görünen dönüşümün arkasında aslında oldukça karmaşık ama bir o kadar da önemli bir yasal süreç yatıyor. Ve işte o sorunun cevabı da tam olarak bu kelimede saklı. Parselasyon ya da kanundaki adıyla on sekizinci madde uygulaması. Bu işlem bir planı kağıt üzerindeki çizgilerden alıp gerçeğe dönüştüren yasal mekanizmanın ta kendisi. Kısacası o boş tarlayı yaşanacak bir mahalleye çeviren ilk ve en kritik adım bu. Gelin şimdi önce mevcut duruma, yani şehrin şu anki kurallar kitabına bir bakalım. Çünkü yeni yasayı tam olarak anlamak için önce eskisinin nasıl işlediğini bilmemiz şart. Süreç temel olarak dört adımdan oluşuyor. İlk olarak düzenlenecek alan belirleniyor. Sonrasında yol ve park gibi hepimizin kullanacağı kamusal alanları da içine alacak şekilde sınırlar çiziliyor. Üçüncü ve en kritik adım ise D O P, yani düzenleme ortaklık payı. Bu, hepimizin kullanacağı yollar, parklar, okullar için her arsa sahibinin yaptığı bir tür ortak katkı gibi düşünün. Devlet bu payları topladıktan sonra da geriye kalan araziyi herkese yeniden düzenli, inşaata hazır parseller olarak dağıtıyor. İşte o ortak katkı dediğimiz şeyin yasal sınırı da bu. yüzde kırk beş. Bakın bu çok önemli. Kanun diyor ki belediyeler kamu hizmetleri için bir mülkün en fazla ama en fazla yüzde kırk beşini bedelsiz alabilir. Eğer daha fazlası lazımsa o zaman devlet o fazlalığın bedelini kamulaştırarak ödemek zorunda. Yani bu mülkiyet hakkını korumak için konulmuş çok kritik bir denge noktası. Şimdi gelelim yeni yasa tasarısının getirdiği en büyük devrimlerden birine, dijitalleşme. Artık kağıt haritaların, dağınık verilerin yerini her şeyin tek bir merkezden yönetildiği tamamen teknoloji odaklı bir planlama dönemi alıyor. Ve bu yeni sistemin en tepesinde mekansal strateji planı var. Bunu Türkiye'nin fiziksel geleceğini şekillendiren bir tür ana anayasa, bir üst akıl gibi düşünebilirsiniz. Artık en küçük ilçe planından en büyük şehir planına kadar her şey bu ulusal stratejiye uymak zorunda kalacak. Peki bu kadar büyük strateji planları neye göre yapılacak? Cevap burada. Ulusal Coğrafi Veri Portalı. Bu portalı bütün kamu kurumlarının elindeki coğrafi verileri paylaştığı dev bir dijital kütüphane gibi hayal edin. Artık bir planlamacı bir bölgedeki fay hattı bilgisinden nüfus yoğunluğuna kadar her şeye tek tıkla ulaşabilecek.
Bu da tabii ki daha akıllı ve veriye dayalı kararlar alınması demek. Bu yeni sistemin en katı kurallarından biri de hiyerarşi. Artık her plan bir üstündekine uymak zorunda. Mesela ulusal bir strateji planı onaylandı mı, yerel belediyelerin kendi planlarını en geç bir yıl içinde buna göre güncellemesi şart. Peki ya yapmazlarsa, işte o zaman üst kurum yani bakanlık bu değişikliği doğrudan yapma yetkisine sahip oluyor. Bu merkezi otoriteyi güçlendiren çok ama çok önemli bir detay. Peki, tamam. Bütün bu büyük planlar, dijital sistemler tek bir arsa sahibi olarak sizi yani vatandaşı nasıl etkileyecek? İşte şimdi işin en can alıcı kısmına, yani doğrudan cebimizi ve mülkiyet haklarımızı ilgilendiren yeni kurallara geliyoruz. Ve işte geldik tasarının belki de en çok konuşulacak maddesine: değer artış payı. Mantığı aslında çok basit. Diyelim ki sizin bir tarlanız var. Belediye bir plan değişikliği yapıyor ve o tarlaya on katlı bina yapma izni veriyor. E ne oldu? Sizin arazinizin değeri bir gecede belki on katına çıktı. İşte yasa diyor ki, kamunun bir kararıyla oluşan bu devasa kazancın bir kısmı yine kamuya, yani hepimize geri dönmeli. Peki toplanan bu değer artış payı nereye gidecek? Gördüğünüz gibi aslan payı yani yüzde yetmişi kararı alan yerel belediyenin kasasına giriyor. Bu da demek oluyor ki belediyeler kendi bölgelerindeki altyapı yatırımları için önemli bir kaynak yaratabilir. Geriye kalan yüzde otuzluk kısım ise ülke genelindeki riskli yapıların dönüşümünde kullanılmak üzere merkezi bir fona, yani doğrudan bakanlığa aktarılıyor. Mülk sahiplerine doğrudan etkileyen bir başka kritik değişiklik de burada. Eskiden devlet sizin arazinizi bir planla kamu alanı, mesela okul alanı olarak ayırdıysa beş yıl içinde orayı kamulaştırmak zorundaydı. Eğer yapmazsa siz de oraya inşaat yapma hakkı kazanıyordunuz. Artık bu beş yıl sınırı tamamen kalkıyor. Devlet arazinizi ne zaman kamulaştıracağına kendisi karar verecek. O süreçte emlak vergisi ödemeyeceksiniz, doğru, ama mülkünüzü de kullanamayacaksınız. Yani mülkiyet hakkınız bir nevi askıya alınmış oluyor. Ama bu kısıtlamaya karşı bir de çıkış kapısı sunuluyor. Eğer sizin arazinize ihtiyaç duyan kamu kurumu, diyelim ki Milli Eğitim Bakanlığı, bizim artık bu alana okul yapma gibi bir planımız yok derse, o zaman siz mülk sahibi olarak planın değiştirilmesini talep etme hakkına sahip oluyorsunuz. Bu, yıllardır arazileri planlar yüzünden kilitli kalmış binlerce vatandaş için gerçekten bir umut ışığı olabilir. Tamam, planları ve arazileri konuştuk. Şimdi sıra geldi işin uygulama kısmına. Yani projeden binaya geçiş sürecine. Bu yeni kurallar mimarları, mühendisleri ve bütün o inşaat sürecini nasıl etkileyecek, bir de ona bakalım. İnşaatın ilk adımlarından biri olan çevresel etki değerlendirmesinde, yani ÇED raporlarında da yeni bir döneme giriyoruz. Artık küçük bir atölye ile dev bir fabrika için aynı belgeler istenmeyecek. Projenin büyüklüğüne ve çevreye potansiyel etkisine göre A sınıfı ya da B sınıfı diye bir raporlama sistemi geliyor.
Buradaki amaç bir yandan bürokrasiyi azaltmak, diğer yandan da büyük ve riskli projeler için çok daha detaylı bir çevre denetimi sağlamak. Tasarının en çok tartışılan konularından biri de şüphesiz meslek odaları ile ilgili olanlar. Mevcut büyük ve merkezi odaların yapısı değiştiriliyor. Artık belirli bir üye sayısına ulaşan illerde her meslek için, mesela mimarlar için ayrı, inşaat mühendisleri için ayrı, daha küçük odaların kurulmasının önü açılıyor. Ayrıca kamuda çalışan profesyonellerin bu odalara üye olma zorunluluğu da kaldırılıyor. Bu durum odaların gücünü ve denetim yetkisini temelden etkileyebilecek bir değişiklik. Ve evet, inşaat süreçlerindeki en büyük şikayetlerden biri olan bürokrasiye de bir neşter atılıyor. Yeni düzenleme ile belediyelere inşaat ruhsatı ve iskan gibi izinler için net süre sınırları getiriliyor. Amaç ne? O yavaş ve dolambaçlı süreci hızlandırmak, hem yatırımcıların hem de yeni evine kavuşmayı bekleyen vatandaşların mağduriyetini önlemek. Gördüğümüz gibi bu yasa tasarısı sadece birkaç maddeyi değiştirmiyor, şehirlerimizi planlama, yönetme ve inşa etme felsefemizi kökünden değiştiriyor. Gelin en önemli çıkarımları şöyle bir toparlayalım. Özetleyecek olursak aslında dört ana eksen var. Birincisi dijitalleşme ve merkezileşme ile planlamada tam kontrol sağlanması. İkincisi değer artış payı ile yepyeni bir finansal modelin gelmesi. Üçüncüsü kamulaştırma ve ruhsat süreçlerinde belediyelerin ve merkezi idarenin gücünün artması ve son olarak meslek odalarının yapısını değiştiren köklü bir yeniden yapılanma süreci. Sonuç olarak bu yasa şehirlerimizi daha planlı, adil ve depreme daha dayanıklı hale getirme potansiyeli taşıyor. Bu bir gerçek. Ancak madalyonun diğer yüzünde şu büyük soru var. Bu kadar merkeziyetçilik bizi daha verimli bir geleceğe mi taşıyacak, yoksa yerel ihtiyaçları ve halkın katılımını göz ardı eden bir kontrol mekanizmasına mı dönüşecek? İşte bu sorunun cevabını yasanın nasıl uygulandığı ve bizim bu süreci ne kadar takip ettiğimiz belirleyecek.